Akşam sularında yıkanan kasaba, gece yarısına doğru kar bir örtünün altına girip uyurdu. Vahşiydi o kasabanın kışı, diken diken soğuk, asık suratlı bir yüzdü yüzü. Güzelliğin konuşulurdu o kasabanın akşamlarında. Bir damla suydun herkesin soyunmak istediği. Bense düş bile kuramazdım güzelliğinin dehşetinden. Çünkü sen, sen imkansız ve uzaktın. Yüzündeki hüznü düşünürdüm. Van Gogh'un tablolarındaki sarı rengin hüznünü. Her yerde sen vardın. Hiçbir yerde bulunamazdın. Akan bir ırmağa yakalamaktı sana dokunmak. Sen, sen imkansız ve uzaktın. Bazen göz göze gelirdik o kasabanın Arnavut taşlı kaldırımlarında. Gözlerin göz değil, ateşe açılan iki pencereydi. Yangın çıkarıp kaçardın yüreğimde. Yitirirdim dört yönümü, yürürdüm kendi içimde. Sen, sen, sen imkansız ve uzaktın. Bir koltuk, bir kırık sandalye, bir de su sesi vardı o bodrum katında. Sancın tam gece yarısı çalardı kapımı. Haykırırdım adını ayaz çeliği çatlatanda. Türküden kalan turna katarı sesime toplanırdı. Kalkar, sancın canımda yorulsun diye yürürdüm. Karanlıktı ışıklar, yağmur yüklü bir buluttum. O kasabanın Arnavut taş kaldırımlarında koşan bir bulut. Birini bulsam boşalacaktım. Ama sen, sen, sen imkansız ve uzaktın. Ayaklarım beni alıp getirirdi sokağınıza. Sokağınız birden çektiği rüzgarı saplardı sol yanıma. Sen başını pencereye dayamış, yağan karı izlerdin. Dudaklarında sigara, pencerende lila rengi sakız sardunyası. Bir de çok arsız, duvardan kaldırıma atlamış yer sarmaşığı. Yar, dudağında tütün olaydım, ateşlere yanaydım da. Sen, sen var ya, imkansız ve uzaktın.
Ben konuşurdum, sen susardın. Sen susardın, ben konuşurdum. İkimiz susardık, kar yağardı aramıza. Düş kuşuydun sen, o maviş düş kuşu. Geçerken derin vadileri ışıl ışıl. Sana ulaşmak imkansız ve uzaktı. Sen gizli öznesiydin bu sevdanın, ben ise yüklemi. Seni bulmak için ne çok sorular sorarlardı da susardım. Kar yağardı, dalını tutuşturmuş yanan al bir gül bırakırdım kapınıza. Toz bir karda gün taşa konunca havalanırdı akşam. Kopardı dallarından kuşlar, canına yandığım. Bir sen kalırdın içimde sıcacık, bir de hasretini hiçbir fırtınanın dindiremediği memleketim. Bir de hasretini hiçbir fırtınanın söndüremediği o güzel memleketim.